Oğlum hiçbir zaman şey olmadım ki ben. Kürtler çirkindir, Ermeniler çirkindir, şunlar. Hiç o tip biri olmadım ki ben. Hiçbir zaman böyle bir şey söylemedim. Niyeyse ama hep benim adıma böyle söylediler yani. Ben böyle inanılmaz Josef Mengele ekolünde bir Naziyim falan böyle.
Evet.
Ve her böyle konuştuğumda çok garipsiyorlardı böyle. Nasıl böyle değil miydi falan. <laughs> Çok garipsiyorlardı.
Velev ki Erlik Kürt arkadaşlar. Ne olacak ya? Ne fark eder ya?
Ben Türk'üm ve kültürümle, her şeyimle gurur duyuyorum. Buna milliyetçilik diyorlar ama hani bu milliyetçilik değil aslında, dünyanın en normal şeyi. Birçok noktada hakikaten diğer kültürlerin aksine daha derin bir kültür olduğunu düşünüyorum ama bunun sebebi çok yüzyıllara dayanan bir imparatorluk geçmişinin falan olmasından dolayı köklü yani. Bazı milletler köklüdür, bu bir gerçektir yani. Kurumsaldır, devleti vardır, imparatorluğu vardır. Bu bunun etkisidir. Bunlar bu kadar basit yani. Ama ben bunu kimseyi ayrıştırıcı, kimseninkini küçük düşürücü, kimsenin kimliğini inkar edip küçük düşürüp ezip yok sayıp falan modunda olmadım. Ama bulunduğumuz günlerde Türklük şu anda yok sayılan, ezilmeye çalışılan, imha edilmeye çalışılan durumda bu gerçektir.
Bravo. Ben de aynen.
Yani şu an bunu yaşayan Türklüktür, başka bir kültür değil. Hani dayatılmaya çalışılan başka kültürler vardır. Türk milleti dönüştürülmeye çalışılıyor. Başka bir millet haline getirilmeye çalışılıyor. Yapısıyla oynanıyor. Bunlar gerçek yani ben bunları söylediğim zaman çok aşırı ırkçı milliyetçi mi oluyorum bilmiyorum ama bu dünyanın en normal şeyi. Bunu dışarıdan gelen herhangi birisi de gözlemleyebilir. Burada çok faktör var. Burada öz nefret faktörü var. Türklerin kendilerinden yabancılaşması faktörü var. Kafkaesk biçimde bir böcekleşmesi falan var. Kendisinden nefret etmesi var. Başkalaşmaya çalışması var. Hindistanlaşması var. Postkolonyal ülke refleksi vermesi var. Var oğlu var. Çok fazla şey var. Konu var biriken. Ama ben şeyle de ilgilenmiyorum. Ya bu Ermeniler de ne şeymiş ya bu Kürtler de şöyle bu Araplar falan. Ona ilgilenmiyorum. Beni bağlamıyor mevzu. O tipte biri değilim yani. Bu kadar yerde yani ben kendi millet tanımımı, milliyet tanımımı da bu tırnak içerisinde söylüyorum, yanlış anlamayın. Düşman veya karşı toplumlar üzerinden de yapmıyorum. Beni ilgilendirmiyor yani. İhtiyacım da yok. <clears throat> Yani Ermenilere düşmanlık beslemesem Türklük tanımı yapamayacağım gibi bir şey yok. Ama tam tersi birçok Ermenide mesela bu sıkıntı var. Yunanlara düşmanlık beslemesem Türklük tanımı yapamayacağım. Ya bende öyle bir şey yok.
Ya bak ben
Ama birçok Yunan'da maalesef böyle bir şey var. Bu gerçek yani. Anti-Türkizm bir gerçektir. Ama Türklerde böyle aşırı bir ırkçılık, nefret falan yoktur. Kusura bakmayın. Kalıcı. Reaksiyoner olabilir. Mesela şunu dersin. Yan komşudaki bilmem neler, Rumlar şunu yapmış. Yan komşu Ermeni şunu yapmış. O reaksiyonu çıkarırsın, patlak verir mesela. Birbirine girerler böyle. Birkaç gün falan. Bu olur. Ama böyle kalıcı bir şey değildir. Avrupa'daki gibi. Ben onu kastediyorum. Yoksa pürüpak, sütten çıkmış ak kaşık değiliz. Hani yeri geldi kendi komşumuza da saldırdık, o başka mesele. Şöyle Alper'cim.
yani bakın Şöyle, biz her zaman konfederasyon olarak ileri gittik. Evet, yani bir ırkız aynı zamanda, evet. Ama konfederasyon ne demek? Yani genel olarak bütün tarih süresini incelersek
Demokratik konfederalizm.
birleştirici bir kavim olduk. Doğru değil mi? Ve Kaşgarlı Mahmut'un zaten Divan Lügat-ı Türk'te ki ilk şeylerinden bir tanesi minvalinde bir şey diyor. İşte Türkler korudukları milletleri hani kötülerin kötülüklerinden korumakla görevli oldukları için gönderildiler diyor. Yani bizim tek başımıza hiç dostsuz, hiç böyle ötekileştirip başkalarını zorbalayıp ileri gittiğimizle ilgili en eski dönemlerde dahi böyle bir şey yok. Ne deniyor? Bize bir abilik görevi şey yapılmış, bahşedilmiş bir nevi. Bizden olmayı biz davranışlarımızla başkalarına istetiyoruz. Dolayısıyla Erlik'in dediği her şey çok doğrudur arkadaşlar. Şakalaştığımıza bakmayın.
Ya şey var abi bize de tabii geyik yapıyoruz canım da yoksa ben o kadar hani bu negatif bir şey değil.
Her zaman birleştirici olun.
Umursamıyorum derken ben yatıp kalkıp daha Yunan'ı, Ermenisi, şusu busu diye yani bunları düşünmüyorum ben. Bu benim o kadar yer kapsamıyor. Hani tarih açısından sadece Türklere yapılan katliamları hatırlatıyorum. O benim için önemli. Anti-Türkizm bir gerçek. Hani batıya gitmemiş, dünyayı gezmemiş hiç kimse de bunu anlayamaz, bilemez neyi kastettiğimi. Şuur da oluşturamaz. Bence <clears throat> tetikleyici bir mesele. Yani anti-Türkizmle karşılaşmak tetikleyici bir mesele. Ne olduğunu anlamak açısından. Yani bir anti-Türkizm bir kere yaşa iliklerine kadar, o zaman anlarsın ne olduğunu. Çünkü sen unutsan dahi klişedir ya, düşman unutmaz diye bir olay var ya. Yani bunu yaşarsın. Bu seni bir aydınlatır, kendine getirir. Onun gerisinde ama batıdan ithal edilmeye çalışılan böyle Nazi ekolü, saçma sapan, götten yemiş bir anlayış var. Kendini Nazi komutanı sanan dingiller, böyle Nazi şeyleri paylaşıyorlar falan, böyle bir bok sanıyorlar kendilerini. Ne Nazizmi biliyorlar, ne efendim bunların şeyi nedir, Almanların sıkıntıları nedir, nasıl millet olmaya çalışmışlar, ne iki tane edit izliyorlar, bir tane sikkirik kitap okuyorlar böyle, böyleymiş Naziler, şöyleymiş, kafalarında bir... Sen Türksün lan. Türksün oğlum, sen Türksün. Yani senin nasıl bir tarihin var, senin örnek 50 bin tane şey var. Sekülersen örnek alacağın adamlar var, muhafazakarsan var oğlu var. Hani şey var, öküz Anadolu'lu, ülkücülük yapacaksak biz yaparız. Komünistlik yapacaksak bize. Var oğlu var. Örnek alabileceğin sosyal var oğlu var, dolu. Ne örnek almak istiyorsan al. Kendinden al ama. Saçma sapan işler. Elin götten yemiş Avusturyalısı milletleşememiş Almanların başına geçiyor, bir tane faşist şey kuruyor. Sen de ona özeniyorsun. Neymiş biz de öyle yapsak. Neyini yapacaksın ya? Sen ne dingil bir adamsın ya. Ya sen ne gerzek bir adamsın ya. Sen ne beyinsiz bir adamsın ya.
Evet arkadaşlar, yani şöyle, evet Hugo Boss üniformalarıyla çok stil, tarz bir kombinleri vardı.
Kafayı yersin ya. Çok vallahi kafayı yersin yani.
Ama onun dışında karizmatik en ufak bir özellikleri yok yani. Neden?
Hepsi de ezik tiplerdi bu arada.
Çünkü bir kalıcılık sıfır, kalıcılık sıfır, kalıcılık sıfır.
Ortak noktaların hepsinin ezik olması.
Bismarck'ın zar zor real politikle kurduğu şeyi Birinci Dünya Savaşı'nda Birinci Dünya Savaşı'nda gene ucuz atlatıyorlar.
Bu arada evet, Bismarck babalarıdır. Bismarck babalarıdır. Bismarck olmasa bir bok değiller yani.
Bak Danzig koridoru takıntısı yüzünden savaş çıkıyor falan filan ama Birinci Dünya Savaşı'nda gerçekten çok ucuz kurtuluyorlar.
O da Wilhelm'in mallığı yüzünden. Bismarck inanılmaz mekanizma kurmuştu. Çünkü bu iki güç bizi yok eder, bırakmaz üçüncü bir güç olarak diye düşünüyordu. Bismarck haklıydı da. O imparator kafayı sıyırıp da bütün o anlaşmaları bırakıp blanko çeki çıkardığı zaman işler birbirine girdi zaten. Bu salaklar da onların izinden gidiyorlar böyle. Hani mevzuyu şey san, Almanlar işte ırk olarak Alman oldukları için diğer ırklara üstünlüklerinden dolayı bu kadar <laughs> güçlenmişler. Ya ne Alman ırkı, ne diyorsun sen ya? Ne anlatıyorsun oğlum sen ya?
İşte maalesef ya tabii bu birazcık nüanslı bir konu şimdi.
Kafayı mı yedin sen?
O yüzden dikkatli anlatayım. Yani haklı bir şekilde kültürünle gurur duyma olayına, Türk olsun, X olsun, İrlanda olsun fark etmez. Bizden bahsetmiyorum sadece. Haklı bir şekilde ait olduğun kültürle gurur duymayı da tükaka yaptı Naziler. Onlar yüzünden de dengeli bir gurur duyamaz hale geldi dünya toplumları, Batı toplumu dahil olmak üzere.
Ya onların kültürü olmadığı için kültür yaratmaya çalıştılar. Üstün bir Alman gücü olmadığı için. Yani böyle kurumsal olarak ya onlar Bismarck sayesinde millet oldular. Sen zaten milletüdün başından beri. Merkeziyetçi, devleti net, milleti net, kültürü net, kesintisiz bir şekilde senin her şeyin net, belirgin. Onlar da öyle olmadığı için inşa etmeye çalışıyorlar onlar onu. Geri zekalı yani sen neye özeniyorsun ki? Beyinsiz. Hani inanılmaz ya. Vallahi çok dehşet bir şey yani. Hani benim için hakikaten böcekten hallice yani bok kadar diğeri yok o tiplerin, görüyorum. Yani bir Türk gencinin bunlara özenmesi inanılmaz böyle içim kalkıyor. Rezalet. Kafayı yersin. Ezik. Rezil. Pis ya.
Ya ilginç bir hikaye var.
Bunu şunu da söyleyeyim. Benim gözlemlediğim bir şey var. Almanya'dan ciddi bir şekilde fonlanan bir görüş var. O da şu. Türkiye'de bir Nazi ekolü yaratma çabası var Almanlarda. Ve bunu fonluyorlar.
Bir tane hikaye anlatacağım.
Bunu şundan dolayı bakın Türklerde Nazicilik var. Türkler Nazi özeni, bunlar aslında birliktir diye böyle Almanya'nın yükseltmeye çalıştığı bir Nazizm şeyi var. Ön göstermek için böyle hani eliyle gösterip bakın görüyor musun aslında bunlardan çıktı, İttihat Terakki'den çıktı diye göstermeye çalıştıkları bir şeyleri var. Bir politikaları var. Eminim bununla alakalı. Nasıl ki bu fonlama mevzusunu anlattıysak bu mevzuyu da anlatacağız elbette. Buyur Alper'cim, son konuyu da konuş.
Şimdi şöyle, Bir tane adam var, tamam mı? Rudolf von Sebottendorf diye. Bu adam Thule Gesellschaft'ı kuruyor, Thule Cemiyeti'ni kuruyor. Thule Cemiyeti'nde böyle okült, esoterik şeyleri araştırıyorlar. Böyle bir küçük bir şey, bu ilginç bir şekilde de şey böyle, neyse ömrünün sonunda İslamiyet'e şey oluyor, işte Müslüman oluyor falan filan. Çok ilginç bir hayatı var. Böyle bir adamla ilgili film yapsaydım o coğrafyadan Rudolf ile ilgili film yapmak isterdim. Neyse bu herif Thule Gesellschaft'ı kuruyor ve işte Thule Cemiyeti'nde de işte kayıp kıta, işte Thule, işte kayıp, pardon, kayıp ada Thule, kayıp kıta Mü, şu bu her şeye şey yapıyorlar. Ondan sonra da 1920'lerde zannediyorsam 20 ile 25 arasında şey yapıyorlar. Bunu dağıtıyorlar cemiyeti. İşte Versailles sonrasında. Ve ama bunların yazdıkları fikirler, bunların bir kulüp gibi böyle işte aslında şey olabilir, işte beyaz insan olabilir aslında medeniyetin kurucusu, Atlantis beyaz olabilirdi falan filan gibi böyle çok bilimsel olmayan yazılarını Naziler alıp şey yapıyor, kendilerine şey ne der ona, kendi ideolojilerine yoruyor. Thule Gesellschaft'ın ismini kirletiyorlar aslında, ya da kirletiyorlar demeyelim, çok mükemmel pak bir ismi yok ama şey yapıyorlar. Aşırı derecede kendilerine yoruyorlar falan filan, neyse, ve onlar lekeleniyor mesela. Bu adamın hayatıyla ilgili kitapları okumanızı tavsiye ederim. Çok ilginç bir adam. Ve sonra Müslüman oluyor. Sonra da şeyde boğaza atlayıp intihar ediyor. 1935'te mi 36'da mı? Şey yani İstanbul'da. Önce Müslüman oluyor. İşte Bektaşilerden çok etkileniyor. Acayip böyle hayatı okült şeyleri keşfetmeye, böyle bir anti Indiana Jones gibi herif. Bir gün seninle o conspiracy gecesini yaparsak o Sebottendorf'un maceralarını anlatayım. Çok acayip sevdiğim bir gerçek karakter yani. Drama dolu hayat.
Orijinal bir karakter. Evet.
Yes sir.